Evet, herkese iyi geceler. Bugün karanlık bir yayın ama başka şehirde. Bugün ben Maraş'tayım. Size Maraş'tan böyle kısa, küçük ve keyifli bir bölüm gönderelim istedik Ali ile. Değişik bir yer tanıtalım istedik. Açık havadayım, ses dağılıyor olabilir. Ee, geldiği kadar, gelmediği kadar diyelim. Size birazdan değişik bir yer gezdireceğim, tanıtacağım. Ee, önce Ali'ye tanıtacağım tabii. Ali ile beraber de sizlere tanıtacağım. Hoş geldin.
Geldim.
Şimdi
Maraş'a sevgiler.
Maraş'tan da sevgiler. Maraş deyince tabii eli böğründe geliyor, dondurma geliyor, tatlı geliyor, salep geliyor, keçi geliyor. Ama bugün Ali benim hastalık noktalarımdan biri var. Nedir o?
Pastalar da hazır.
Kahve.
Böyle bir tatlı, tatlı derken böyle bir tepsi.
Şimdi, şimdi, evet.
Aman Allah'ım dibimiz düştü.
Şimdi Levent'ten, Levent'ten sizi
Gönderme gönderme, çağır buraya.
Levent'le tanıştırmak istiyorum bugün sizi. Şöyle önce bir dışarıyı göstereyim. Bana sorsan desen ki hayatında en iyi kahveyi nerede içtin? Avrupa'da birkaç yer sayabilirim. Peki Türkiye'de en iyi kahve desen, tamam Ankara'da var birkaç tane, İstanbul'da var birkaç tane. Ama beni hayretler içinde bırakan bir şey, hayatımda en iyi kahvelerden birini Maraş'ta içtim iki ay önce. Levent'le tanıştım. Levent'in hikayesi çok ilginç. on sene Avustralya'da kalıp bu işi öğreniyor Ali. Yerinde öğreniyor ve bana dediklerinde hadi seni bir kahveciye götürelim diye. Ali Başkanım var, belediye başkan yardımcım. Dedim ki ya yani herhalde bir Türk kahvesi içeceğiz beraber. Ee, beni tanıyorsun. Kahveye olan düşkünlüğümü biliyorsun. Böyle bir kahveyi hakikaten başka bir yerde içmedim. Şimdi şöyle Maraş'ta hiç beklenmeyecek bir mekana sizi getireyim. Telefonu biraz uzaklaştırdım. Sesim e, uzaktan çok iyi gelmeyebilir ama göresiniz istiyorum.
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu? Şöyle yaparsam daha da iyi olacak Ali.
Geliyor, geliyor, geliyor. Sorun yok.
Şimdi ben arka kameraya aldım görüntüyü. Mekan burası.
Çok güzel. Rengarenk.
Coffee by Levent. İçeriye girdiğin zaman çok fazla Maraş görmüyorsun. Böyle salıncaklı, kuyulu küçük bir bahçemiz var.
Buradan yine Avrupa'daki kafelerde görmeye alışık olduğumuz bir game box'umuz var. Bu mesela Ankara'da, İstanbul'da bile yok. Tabii on sene Avustra- Avustralya'da kalınca sürekli bir Avustralya görüntümüz de var. Şöyle sen şimdi öyle karanlık deyince bak Levent ışıkları da açtı.
Çok güzel.
Ve ve Levent,
Çok otantik. Çok güzel.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Levent Karpuzoğlu.
Merhaba, merhaba. Levent Bey, tebrik ederim.
Merhaba.
Böyle güzel bir mekanı tüm Kahramanmaraşlara ve Maraş dışındaki gelen misafirlerinize kazandırdığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür
İnşallah ben de gelir gelmez uğrayacağım size. Maraş'a geleceğim. Benim de programım var. Geldiğimde uğrarım size de.
İnşallah. Biz gitmeden gelin. Biz gideceğiz. Bizden bu kadar. Sıramızı devrediyoruz artık.
Aman biraz daha bekleyin. Size ihtiyaç var Türkiye'de. Böyle akıllı yatırımlar yapacak olan insanlara ihtiyacımız var bizim. Ee, bu yatırımcı zekası Türkiye'de.
Evet, şimdi kamerayı yine döndürüyorum.
Evet.
Levent'i takip edeceğiz. Levent, şöyle senin depodan başlayalım mı? Bize bir anlatarak yürüyelim.
Depodan, evet.
Sen devam et, bize anlat.
Buranın hikayesi, biz hep şuna inandık. Yani bir iş yapıyorken parayla yapılmaz. Katma değer yaratmak lazım. Biz hep bunu dedik. Şimdi Avustralya'dan çıkıyor zaten vintage konsepti. Türkiye'de bunu biraz yanlış anladık.
Evet.
Vintage aslında Avustralyalı gençlerin, kahve meraklısı gençlerin parası yok. İşte bir dükkan buluyor eski püskü, işte sağdan soldan birkaç tabure buluyor. İşte böyle bir işletmeye, yani katma değer yaratıyor gençler. Vintage konsepti aslında böyle doğuyor kafede. Aslında burası bir dükkanın bodrum katıydı. Ya biz baktık ne kadar güzel, böyle bir güzel bodrum katı olur mu bahçesi olan diye. Burası sıfırdan. Ee, her şey Letgo'dan buradaki. Biz hiç sıfır bir şey almadık. Ee, şu PlayStation bile Letgo'dan yani, o kadar <laughs> söyleyeyim. Sıfır aldığımız çok nadirdir. Ee, ve de kazandıkça e, yaptık. Rezerveli çalışıyoruz beyefendi. <laughs> Yani kazandıkça yaptık. Ee, ne yapıyoruz? Burada kahve kavuruyoruz. Ama biz butik kavurmaya devam ediyoruz. Butik kavurmaya önem veriyoruz. Türkiye'de butik deyince herkes küçük anlıyor. Bizim için butik, yani butik tamam küçüğüz ama en kaliteliyi devam ettirmek zorundasınız butikseniz. Yani sıradan diğer kafelerle veya diğer işletmeler gibi bir şey yapıyorsanız butikliğin bir manası yok. Yani butik demek küçük ama kaliteli. Şimdi bizim şöyle arkaya geçelim o zaman.
Şöyle göstererek geçeyim bu arada.
Ya burası bar kısmımız.
Birazdan detaya gireceğiz.
Dediğimiz gibi burada her şey e, el emeği bir şekilde. Yani tezgah bile tanıdık insanlar yaptı.
Çok kafeye gittik seninle Ali ama gördüğün gibi içinde kendi kavurmasını kendi yapan makineyi göstereyim sana.
Şurada,
Çok güzel.
burada kahve
Bu makine dünyadaki en iyi kahve kavurma makinelerinden biriymiş. Levent geçen sefer anlattı.
Tabii tabii. Toper.
Ve e, tabii bir gurur kaynağı. Şöyle göstereyim. Dünyadaki en iyi kahve kavurmalarından, makinalarından biri Türk markası. Bütün dünyada Türk markası Toper. Burada üretiliyor.
Öyle mi? Bak, ha, çok ilginç.
Dünyaya gidiyor.
Şöyle söyleyeyim, ben de bunu Avustralya'daki Kolombiyalılardan öğrendim. Türkler aslında yani kavurma makinesinin ilk yapanlar yine Osmanlılar yani. Öğütücü de, grinder dediğimizin de aslında atası. Şurada göstereyim. Bunun da atası Türkler. Yani biz işte eskiler hatırlar bunu.
Evet, evet.
Ee, evde kahve kavrulur, öğütülür. Biz bunları yapmayı bıraktık.
Değirmen diyoruz ya biz.
Orada öğütülürdü.
Bakın şimdi biz bunları ithal ediyoruz. İşte şunu üretmiyoruz. Biz bunu ithal ediyoruz. iki bin beş yüz lira, üç bin lira veriyoruz. Yani aslında bu makinesi bunu yapan Almanlar falan da var ama fiyat fayda bakımından en iyisi e, Türkler. Yani çok iyi yapıyor.
Evet.
Özellikle İzmir firmaları.
Burası bir yandan da gördüğün gibi kahve müzesi gibi Ali.
Şu İtalyanların mesela eski yine öğütücüsüdür. Peugeot mesela ilk kahve değirmeni üreten firmalardan biri, sonra araba üretmeye geçiyor. Kahve değirmeni üretiyor normalde onlardan. Peugeot firması.
Hı hı hı.
Şimdi mesela Batum'dan yani o da soğuk kahve için yapmışlar. Ee, orijinal bambu, bambu şeyi.
Gürcistan Batum'dan soğuk kahve demleme.
Bunu işte bizim Maraş'taki abilerimiz yapıyor şunları mesela. Doğa sever böyle el yapımı kuksa yapıyorlar. Çok orijinal yani.
Çok güzel.
Böyle
Kahve laboratuvarı gibi burası gördüğün gibi.
Ben müzesini benzettim. Kahve müzesi gibi geldi bana. Hem laboratuvar hem müze.
Evet.
Ee, çok ilginç. Ee, yani şunu anlıyoruz ki biz e, isim vermeyeceğim. E, Türkiye'de çok yaygın bir gene e, Avusturya kökenli bir kahve markası var biliyorsunuz. Kafe zincirimiz var. Ve gençler oraya rağbet ederken biz gerçekten Avusturya'nın kahvenin e, en iyi işlendiği yerde, Avustralya'nın, özür dilerim, Avustralya'nın e, şu anda kahvesini değişik görüntülerle oradaki halka bir lezzet olarak sunuyorsunuz.
Avustralya.
Yani burada biz yabancı hayranlığı açısından söylemiyorum ama hani Türk kahvesi dediğimizde ya da Türkiye'de yaptığımız bir kahve bir yabancı yerden gelen bir kahveyle şu anda rekabet edemiyor Levent Bey. O yüzden illaki
Ama işin bir de güzel tarafı var Ali. Levent söylesin, Avustralya'da kahve kavurmayı kimden öğreniyor?
evet.
Hangi ulustan?
Heh, evet.
Tabii Türklerden öyle. <laughs>
Ya işte bunu bilmedikleri için,
Yunanlılar ve Türkler
Yani şu, ya maalesef
evet bunu bilmedikleri için yabancı hayranlığı devam ediyor işte maalesef kahvede.
ama bu dediğiniz firmaların dünyada şu anda en büyük üç pazarı var. Türkiye, Orta Doğu, Çin. Yani Avustralya'da mesela Gloria Jeans Avustralya markası Avustralya'da yok. Yani bir tane şubesi var, ona da genelde turistler gidiyor. Yani lokal samimi mekanların gücü bu firmaları en sonunda bitirecek. Ya bu Avustralya'da da öyle olmuş.
Hı hı.
yirmi sene önce orada da adım başı endüstriyel markalar ama bitmiş. Çünkü neyi arıyoruz? Aslında bu çok önemli bir nokta. Yani inşallah bir kitabımız çıkacak çok yakında. Onda da belirtiyoruz böyle enteresan noktaları. Ya dünyada ilk kafe Mekke'de açılıyor. Avustralya'nın en büyük kafe markası Mekka diye bir kafe. Ee, sahibi de Yunan Ol diye bir e, Yunan arkadaş.
Öyle mi? Aa, çok çok ilginç.
Yani o anlattı mesela bana da. Sonra ben de araştırınca ya dedim e, adamlar bizden daha iyi biliyor hikayemizi. Niye? O zamanlar Mekke New York gibi. Yani dünya ticaretinin döndüğü yer.
Doğru.
Tüm tüccarlar orada, tüm ticaret orada.
Doğru.
Kahve içilirken akıllının bir tanesi iki tabure koyuyor. Bu sefer insanlar kahve içip oturup iş anlaşması bitiriyor, e, tanışıyor, muhabbet ediyor. Dünyanın her tarafından gelen tüccarlar tanışıyor. Şehirdeki tüm olaylar, haberler kahvehanelerden alınıyor. İngilizler School of Wise diyorlar mesela o zamanlar. Akıl okulları. Yani işte fikir paylaşımlarının yapıldığı yer.
kıraathaneler oluyor.
Aslında samimiyettir. Yani zero point, başlangıç noktası budur.
Evet.
Şu anda bizim o ticari markalar bunu göz ardı ediyor. Ve hiçbir zaman da bunu ulaşamayacaksınız. Yani çünkü siz dev gibi mekanlar açarak olmaz. Samimi mekanlar açıyorsunuz, küçük mahalle, lokal bir yerler açıyorsunuz. Bu sefer kullandığınız kahve çekirdeği, ürünlerin kalitesini biliyorsunuz. Bakın ben her zaman şunu derim. Kahvenin tadı standartize olmaz. Ya yakarsınız çifte kalmış, çok zararlıdır. Ya da sentetik aroma koyarsınız. Sentetik aromayı biz ilk geldiğimizde denedik. Bir damla koyduk. üç sene geçti hala kokuyor. Ağzı açık. Geçmiyor. Siz en kötü çekirdeği alıp sentetik aroma koyuyorsunuz. İnsanlara her gün bunu içiriyorsunuz. Kötü bir su içtiğinizi düşün her gün. Vücudunuza alıyorsunuz. Ve bunun beş sene sonra, üç sene sonra nasıl sizden çıkacağı belli değil. Kimsenin umurunda değil. Çünkü dünyada sudan sonra en çok tüketilen içecek, petrolden sonra ticaret hacmi en yüksek olan emtiadır. Altın, elmas, işte doğalgaz değil. İnanılmaz bir sektör.
Fiyatı da altından yar- yarışıyor maalesef.
Maalesef. Ya o dediğiniz markanın işte geçen ay Hollanda'daydık. Aynı marka Türkiye'de beş yüz lira, markette Hollanda'da üç yüz lira. Hem de daha ucuza satıyorlar yani.
Hadi şöyle devam edelim anlatarak.
Evet, buradan devam edelim. Yani burada aslında biz çekim yapıyorduk.
Kavurmayı gördük.
Yani video çekim, YouTube çekim ama şimdi burada birazcık pişirme şeyine gitmek istiyoruz. Böyle işte dondurmadır, makarnadır, böyle butik her şeyi.
Spotu verdik. Bu alanda paketleme yapıyoruz işte siparişleri. Şurada bizim eski akrabaların resimleri var.
Bir dakika, öyle öyle geçmek yok.
İşte.
Ali, tabii Levent'i sadece çok iyi kahve yaptığı için yanında değilim. Levent şimdi biraz dedesini anlatsın.
Şimdi şöyle anlatayım. Şu mesela Şehit Evliya, Maraş'ın kurtuluşunda iki kişi var aslında. Çetelerin lideri. Şehit Evliya ve Aslan Bey. Şu fotoğraf büyüğü, bu kitabı çıkardılar sağ olsunlar. Şehit Evliya işte Birinci Dünya Savaşı'nda çetelerin reisi, son gün şehit oluyor. Babaannem kızı iki yaşında o şehit olduğunda.
Levent'in babaannesi, kucaktaki.
Evet, o da iki sene önce rahmetli oldu.
Evet. Allah rahmet eylesin.
İki sene önce rahmetli oldu. Amin. İşte şu da doktor dedemiz, o da damadı oluyor işte Şehit Evliya'nın. Doktor Emin Karpuzoğlu, Maraş'ın ilk doktoru. Yani o zamanki insanların anlayışları çok farklı. Yani mesela doktor dedemiz işte o zaman işte böyle eşekle Ankara'ya gidip zar zor orada camide müezzinlik yaparak camide kalıp tıp fakültesini bitiriyor. Yani çok enteresan insanlar, çok böyle azimli insanlar aslında. Yani okul bitene kadar işte camide kalıyor, müezzinlik yapıyor, bir yandan tıp fakültesi okuyor. Çok idealist insanlarmış. Onun oğlu da zaten Tuncay Karpuzoğlu. O da geçen sene rahmetli oldu. Bu Doktor Emin Karpuzoğlu. Türkiye'de Amerika'da beraber böbrek nakli ilk yapan doktorlardan biri. Akdeniz Üniversitesi'ni kurmuştu. altı yüz böbrek nakli var.
Maşallah.
Tuncay Karpuzoğlu organ nakli merkezi.
Maşallah.
Akdeniz Üniversitesi'nin hala. Ee, ve de çok enteresan, rahmetli olduğunda bir evi bir arabası var. Hiçbir şey yok. Yani çok idealist insanlar. Yani bunlar şey için çalışmıyor. Yani böyle insanlara yardım edeyim diye çalışan doktorlar.
Evet.
Bunlar işte otuz senelik Kenwood ilk İncirlik'teki Amerikan şeyinden gelme, üstünden gelme. <laughs> Tek hala. O zamanlar bulamıyormuşuz. Ya Doğu Bank'ta ya da İncirlik'ten geliyorlar. Ondan sonra Kenwood'un ilk, ilk orijinal deklerinden yani. Sonra kahve odamız var.
Çok güzel.
Evet, şimdi o adını anmadığın yerlerde göremeyeceğin bir takım şeyler.
Şimdi biz böyle çuvallarla getirtiyoruz. Ham kahve. Böyle geliyor. Bunlar piştikten sonra
Keşke kokuyu da sana gönderebilsem Ali'cim, odanın kokusunu.
şu şekilde krom kaplarda dinlendiriliyor.
Keşke.
Krom. Genelde bunu plastikte din, dinlendiriyorlar. Yani sağlıklı plastik, güvenlik plastik diye ama yani ne olursa olsun krom bunların e, ilacı. Demirde, metalde, başka metalde olmuyor. Çünkü kokusu geçiyor. E, krom o yönden çok iyi.
Hı.
Burada dünyanın her tarafından az az, az da getirsek, işte Kenya'dan tutun Endonezya'ya, işte şu Yemen kahvesi mesela bundan bitti. Ya bu çok değerli bir kahve. Savaştan dolayı çok az hasatı oluyor. Sipariş veriyorsunuz, altı ayda zor ulaşıyor bir sizde.
Kahve Yemen'den gelirin kahvesi.
Kahve Yemen'den gelir, boşuna söylenmemiş.
Zaten bu çuval, bu küçük çuval şu büyük yetmiş kiloluk çuvallarla aynı fiyat. Yani çok az bulunuyor.
Evet. Az olduğu için pahalı tabii ki.
Aynen. İşte burada böyle işte bitmek üzere biz yeni sipariş geçtik. İşte yenilerini bekliyoruz. Ve her gün kavurmaya çalışıyoruz. Günlük kavuruyoruz. Çünkü bu miktar arttıkça kalite bozuluyor. Çünkü kavurma pişirme işinde otomasyon yok. Çünkü hala gözümüzle bakıyoruz. Çünkü hava sıcaklığı ve nemin hep aynı olması lazım düzgün kavurma için. O da mümkün değil. Yani laboratuvar ortamı lazım. O yüzden küçük miktarda butik bir şekilde kavur.
Evet.
İstanbul'da üç dört tane böyle çok düzgün yerimiz var. Örneğin geçen Rollic Games diye bir firma satıldı. Türkiye'nin ikinci büyük satışı. yüz altmış milyon dolara satıldı. Oranın kahvesini biz gönderiyoruz hala. Ya bundan da gurur duyuyoruz. Ya Maraş'tan diyoruz, bu adamların kahvesini gönderiyoruz.
Ne güzel. Ne güzel.
Tabii. Ee, hatta arkadaki arkadaş orada çalışıyordu. Altuğ Bey. Altuğ Bey de İstanbul'dan geldi. O da diş hekimlerine yazılım yapan bir firma.
Burada da aromalar ve
Şeyi. Ee,
evet, şimdi bir de espresso mu yapalım?
espresso yapalım mı?
Görsünler. Baristayı iş üzerinde görmek lazım. Ekipmanı görmek lazım.
Murat, sen de gerçekten ait olduğun yerdesin bir kahve delisi olarak.
Değil mi?
Ee, ne kadar mutlusundur şimdi. Senin yüzünü göremiyorum ama yani mekanı bulmuşsun. Kahvenin iyisi orada. En iyisini yapan orada. Bugün senin doğum günün. Kutlu olsun. Yeniden doğmuş gibisin mutlaka. Çok güzel. Maraş enteresan bir şehir. Yani yiyeceği, içeceği çok karışık. Kebapları çok değişik. İçecekleri öyle. Bir tarhanası var, cips gibi yiyorsun. Ben de bu arada Kahramanmaraş'ın e, size reklamını Ankara'dan yapayım. İlginç bir yer. Türkiye'nin e, Kurtuluş Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'na damgasını vuran yiğit bir şehir ve çok dinamik bir şehir.
Şu anda espresso mu oldu?
Tek shot espressomuz.
Evet. Tek shot espresso.
İçer misiniz?
Tabii
Tek shot mı bu? Evet, tek shot. Ne kadar güzel görünüyor. Harika. İnsanın canını kahve istettiniz. Gecenin bu saatinde biz de bulduğumuz kahveyi yapacağız. Yapacak bir şey yok Muratçım. Kokusu burnuma geldi bile yani. <laughs> Ne kadar güzel bir yerdesin.
Bu tadı anlatabilsem. Bir de Türkçem yetse de bu tadı anlatabilsem ama o kadar kolay değil. Yine arka kameraya geçelim.
Evet. Evet, arka kameraya geçelim. Çok güzel. Tabii görüntüleri çok net olmamakla beraber hızlı alıyoruz. İzleyenlerimiz ne yapıyorlar bunlar demesin diye. Murat Kahramanmaraş'ta yeni, yeni gelen arkadaşlarımıza söylemek için tekrar yapacağım. Murat Maraş'ta ve şu anda Maraş'ın en ünlü e, kafesinde. E, Levent Bey biraz önce bize bu kahvenin nasıl yapıldığını ve kafenin hikayesini anlattı. Avustralya'dan bir e, kahvenin orada kendi elleriyle tutundurup daha sonra memleketine Kahramanmaraş'a hizmet verdiğini anlattı. Değişik noktaları gezdirdi. Her bir nokta ayrı bir konuşma konusu. Masamıza bir çırpıda gelen kahvenin aslında birçok prosedürden geçtiğini, ham maddesi, işlenmesi, makinesi, makinenin çalışırken nemin, tozun, sıcaklığın bile öneminin olduğunu ve ilk Mekke'de mesela kahvenin ilk Mekke'de açıldığını ve kahve adının Mekke değil, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Murat.
Mekka, Mekka.
Makka diye geçen bir Mekka, Mekka diye bir kahve ismiyle daha sonra Avustralya'da mı bir kahve yeri açılmış? Yani dünyada ilk kahvehane Mekke'de. O zaman ticaretin, dünya ticaret merkezinin olduğu bir yer. Hem din, inanç hem de ticaret merkezi olan Mekke'de açılan kahvehaneye atıfta bulunarak Avustralya'da Makke, Mekke e, isminde bir kahvehane açıldığını bize söyledi. İlginç bilgiler bunlar. Bakın kitaplar var orada. Her şeyin bilgisini görebileceğiniz, e, her şeyin kendi içinde bir metodolojisi, çalışma prensibini içine alan kitaplar var anladığım kadarıyla. Bunlar bu işin ne kadar profesyonelce yapıldığını gösteriyor. Evet, yani basit bir kahve e, içimi dediğim gibi birçok zahmetten ve maliyetten geçerek geliyor masamıza. Maraş'ta da böyle bir kardeşimizin, yatırımcımızın ve işletmecimizin olması sevindirici. Dileriz ki bu isimde büyük şehirlere, Ankara, İstanbul'a gelsinler. Bize bu yabancı e, severliği unuttursunlar. Biz kendi sermayesiyle, Türk sermayesiyle kurulmuş ama o yabancı sermayeyle kurulmuş olan firmaların tadına daha fazla tat katmış e, bu tür işletmelere ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz Muratçım. Yani güzel bir e, çalışmaydı. Eksik olma. Peki sen e, biraz senin yüzünü görelim e, istersen. Biz mekanı anladık. Teşekkür ederiz. Sen e,
Ben şimdi o kadar keyifliyim ki tabii.
<laughs> evet, keyfinden kahve içiyorsun.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Bir kahve delisi olarak. Harika.
Evet.
Ee, bugün yemeğin e, arkasından mı içiyorsun yoksa şimdi aç karnına kahve içip daha sonra mı kapak yapacaksın?
Yok, ben biliyorsun yemek paylaşmıyorum. Ee, yemek yedik. Maraş'a gelip yemek yememek e, mümkün değil. Hatta isim vereyim kopya olsun diye. Eli böğründe yiyorsun. Ee, sonra o kadar yiyorsun ki elin böğründe akşama kadar geziyorsun eritmek için. Sonra ben ee, bir boşboğazlık ettim. Dedim ki ya başkanım bir de burada frik dondurma varmış. Frik nedir biliyorsun değil mi? Tarhananın kurumadan önceki halidir. Maraşlar o kurumamış yaş tarhanayı yerler. Çok severler.
Evet, evet.
Şimdi burada dondurma da meşhur olunca dondurmanın da bir frik hali var. Yani e, tam donmadan önceki hali. Dedim ki ya frik dondurma varmış e, şeylerde, fabrikalarda. E, başkan ilk dükkana girdi. İlk dükkan da üçüncü nesil Mado. Şöyle anlatayım. Burada Mado'nun bir tarihi var. E, Mehmet Kambur, Mado'nun patronu, babadan kalma mesleği. İlk dükkan Yaşar Pastanesi biliyorsun. Yaşar Pastanesi hala açık.
Evet.
Ee, burada Trabzon sokakta. Sonra bizim hepimizin bildiği Mado var. Bütün Türkiye'ye, dünyaya yayılmış. Bir de e, üçüncü nesil torunların açtığı Yaşar Ice var. O adından da anlaşılabileceği gibi Ice, yani üçüncü nesil. Oradan içeri giriverdik. Dedi ki frik var mı sizde? Başkanım dediler, sorduğun soruya bak, süt var, salep var, şeker var. on dakikaya hazır. Hakikaten on dakika sonra frik dondurma geldi. Onu da yedik. Ee, kahve onun üzerine. Onları göstermiyorum, paylaşmıyorum. Buradan kalp yerine bir takım el işaretleri, ayak işaretleri, kuru kafalar almayayım diye. Ama hani hazım kısmındaki kahve ve e, diğerlerini Maraş'tan zaten bekliyorsun Ali.
Evet.
Çok güzel bir yemek yiyeceğini, çok iyi bir dondurma, bir tatlı baklava yiyeceğini zaten bekliyorsun ama bunu beklemiyorsun Maraş'tan. Bu çok ilginç. Bu burada düş- bulmayı düşünmediğin bir şey.
E, onun için burayı da paylaşmak istedim. E, hakikaten e, bir insan azimliyse, istiyorsa her yerde her şeyi yapabiliyor. Onun da bir örneği. E, benim de merakım. Keyifli ve değişik bir program olsun. Kısa tutalım bugün ama e, değişik bir yer görelim istedim.
Evet. Çok teşekkür ederiz. E, sayende güzel bir yer, güzel bir mekandan bize seslendin. Bizi Maraş'a götürmüş gibi ol, göt, oldun. E, Maraş'ı ben de çok severim. E, sık sık gittiğim bir yerdi bir dönem. E, bu pandemiden dolayı e, maalesef bir yere çıkamadım. Ama sen maalesef e, beni almadan gittin. E, orada kahveni tek başına içtin. E, her şey boğazından geçti. E, İnşallah hazmedersin.
<laughs>
Yarın gümrük kapıların açık olur inşallah. Ne diyeyim yani? E, şaka bir yana Murat. E, güzel bir yerdesin. Sağlık ve sıhhat içerisinde seni bekliyoruz tekrar. Murat'cığım çok teşekkür ederiz. Fazla seni tutmayalım. Teşekkür ederiz. Levent Bey'e teşekkür ederiz. Bir dahaki hafta Perşembe günü bizi izlemeye devam edin. Bu hafta Maraş'tan size sevgiler diyoruz. Hepinize iyi geceler diliyoruz.